Konya Karapınar'dayız sevgili seyircilerimiz. Çölleri ve gölleriyle ünlü. Bu ilçede hem çöl var hem de göl var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Meke Gölü çok ilginç bir coğrafi yapı. 1950'lere kadar buradan tuz da çekiliyormuş. Bu gölün tarihçesini nasıl böyle muazzam, muhteşem manzaralı bir hale geldiğini bize Musa Bey'imiz anlatacak. Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür. Vallahi çok güzel bir manzara Musa Bey.
Allah'ım. Evet. Evet.
Sık gelir misiniz siz buraya?
Yani hep sık geliriz. Hem de var ya, ilçemizin halkı buraya gelir, pikniklerini yaparlar, beyinlerini dinlendirirler. Bütün yorgunluğunu atarlar burada.
Bu göl nasıl oluşmuş? Tarihçesini biliyor musunuz?
Yaklaşık olarak 4 milyon yıl önce bu Karaman Karadağ, Karacadağ, şu gördüğünüz, karşıda gördüğünüz dağ, Hasan Dağı, Erciyes Dağı ve Melendiz Dağı.
Evet.
Bunlar hep volkanik patlamalar ürünü ve bu güzergah üzerinde de bu Meke Gölü iki aşamalı patlamadan meydana gelmiş. Birinci patlamada 4 kilometre çapında dairesel bir çöküntü ve bu çöküntüde göl oluşmuş. İkinci patlamada da bu ortadaki, bu gölün ortasındaki tepe oluşmuş.
Burası volkanik bir tepe aslında.
Evet.
Kampçılar geliyor mu buraya? Burayı keşfettiler mi?
Evet, yani yurt dışından yerli ve yabancı turistler geliyor. Zaman zaman burada kamp kuruyorlar. Gece ve gündüz, mesela gün doğarken gün doğumunu izliyorlar. Gece de ay ışığında böyle ateşini yakıyorlar adamlar. Öyle şahane zevk oluyor ki, öyle beyinleri dinleniyor ki adamlar.
Siz de takılıyor musunuz o şarkılara markalara?
Evet, biz de yani onları izliyoruz ama çok hoşumuza gidiyor gerçekten. Mükemmel. Bütün dünyadan gelen insanlara bu ilçemizi gezdirmeyi istiyorum şahsen.
Bir daha söyleyelim. Konya Karapınar'dayız. Meke Gölü'ndeyiz. Meke bir kuş çeşidi değil mi?
Evet, kuş, yani kuş zengini daha doğrusu. Meke Gölü'nde 100 çeşit kuş türü var.
Bir de bu gölün magnezyum.
Magnezyum, sodyum sülfat yani böyle cilt hastalıklarına ve romatizmaya çok iyi geldiği halkımız tarafından çok da iyi biliniyor.
Şimdi Musa Beyciğim, ben de açıkçası romatizma yok ama sivilce, akne dediğin zaman bayağı uğraştım ben onunla ergenlik çağımda.
Evet. Evet.
Böyle sivilceye, akneye iyi gelen bir şey gördüğüm zaman ben affedersin dayanamam Musa Beyciğim. Onu sana söyleyeyim.
Evet. Evet.
Bunda hiç kızacak, edecek, bozulacak bir şey yok Musa abicim.
<laughs> Yok.
Anlatabiliyor muyum sevgili Musa abicim?
Ne güzel, ne güzel. Evet.
Görüşürüz Musa abicim.
<laughs> Vallahi Allah'a emanet, Allah'a emanet ol.
Ben şu sivilce ve akne tedavisi...
Bir tane sivilcen kalmayacak.
Aramızda sıra dağlar, ümitsiz bir bekleyiş var. Yalnız ümit hasret değil. Aramızda engeller var, engeller var, engeller var. Sen ben bir damlayım, sen bir denizsin. Sen ben gökte yıldız, sen güneşimsin. Ben aşk isteyen bir deli. Sen vermeyen vefasızsın. Hayırsızsın, hayırsızsın. <laughs> Necla, Necla, Necla. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüze, varmaz olaydım. Gelmez olaydım. Ekforlar attılar beni buraya. O ne? O ne? Yok yok, bir serap görüyorum. Hayır hayır hayır. Konya'nın ortasında bir çöl olamaz. Çöl olsa da o çölde bir tane Arap olamaz. Arap olsa da benim karşıma çıkamaz. Ya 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 ya. Bu kadar tesadüf olmaz. Ya. Tamam. Hani film icabı her şey olur ama bu film değil ki, gerçek hayat bu. Nasıl yani ya? Ya Karapınar'da Konya'nın ovasının ortasında çöl, hadi onu anladım. Tamam, çöl, su, su, bir yudum su. Bunu anlıyorum da bu Arap neyin nesi onu anlamıyorum. Dur bakayım, ben yabani midir nedir? Anlamadım ki, etrafından ürkütmeden bir dolaşayım. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Nasılsın?
İyiyim, no, ben Türkçe.
Bilmiyorsun sen Türkçe.
El Arabi.
Arabi.
Yeah.
Çok memnun oldum. Ben Şoray, Şoray.
Soray?
Ha, Şoray. My name is...
Anama soray.
Ya Şoray benim.
You can speak English.
Ya ben de ondan çok anlamıyorum ya. Hani desem Fransızca, parlıyor Fransa.
Yallah, yallah.
Yallah. Anlamıyor Fransa. Fransa.
Kum, kum, Karapınar kum. Sıvı.
Kum.
Ya.
Ne yapayım ben onu?
Sıva, sıva.
Yok ben sıva yapmayacağım. Ben Konya'ya gideceğim.
Kum, kum, Karapınar kum.
Seydi anladım kum. Çok güzel kum. Ben ama Konya.
El Arabi kum.
Onu da anladım. İki gözüm. Bıy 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 bıy. İki gözüm. Konya'ya nasıl giderim ben?
Konya.
Konya.
Perfect, çok güzel Konya.
Ya güzel ya güzel bir şey demedik de kaldık çöllerde, ayazlarda. Kurtlar kuşlar yiyecek beni. Allah muhafaza. Konya'ya nasıl giderim ben?
Konya güzel.
Güzel.
Karapınar güzel.
Güzel.
Çöl güzel.
Çöl güzel değil.
Kum güzel. Sıva kum.
Kum güzel. Sen ne iş yapıyorsun burada? Job, job.
Ben El Arabi.
Ya öyle.